2'ye bakalım. 3 arkadaştan Akın'ın Betül'e, Betül'ün Cenk'e, Cenk'in Betül'e borcu olup bu borçların toplamı 100 liradır. Betül'ün borcunun Cenk'in borcuna oranı 1.8'dir. Şimdi borç ve alacak listesini yaptık. Betül'ün borcunu Cenk'in borcuna oranı 1.8 ise 1.8 demek 18 bölü 10, o da 9 bölü 5. Betül'ün borcuna 9K dersek Cenk'in borcu 5K olur. Üçünün borçlarının toplamı 100 ise Akın'ın borcu da 100 eksi 14K olur. Şimdi dikkat edelim. Akın'ın Betül'e borcu varsa bir kere Betül'ün alacak kısmında 100 eksi 14K olmalı. Cenk'in de Betül'e 5K borcu var. Alacak kısmında 5K daha olmalı Betül'ün. Dolayısıyla Betül'ün alacak kısmının toplamı 100 eksi 9K'dır. Betül'ün Cenk'e borcu varsa Cenk'in alacak kısmında 9K daha olmalıdır. Akın'ın alacağından bahsedilmemiş. Devam edelim. Akın bu iki arkadaşına birer miktar para öder ve Betül'e ödediği para Cenk'e ödediği paranın iki katının 30 lira eksiğine eşit olursa kimsenin kimseye borcu kalmamaktadır. Şimdi Akın Cenk'e A lira verdiğinde Betül'e de kaç lira verecek? İki katından 30 eksik 2A eksi 30 lira verdiğinde kimsenin kimseye borcu kalmayacak. Şimdi dikkat edin. Cenk'in 9K alacağı var. 5K borcu var. Toplamda 4K alacağı var. Cenk diyecek ki ben 4K'mı alayım. Benim hiç kimseye ne vereceğim var ne alacağım var diyecek. Demek ki A 4K'ya eşittir. Buradan bunu anlarız. A 4K ise burası da 8K eksi 30 yapar. Aynı şekilde Betül de alacağı 100 eksi 9K, borcu da 9K ise 100 eksi 9K'dan 9K'yı çıkarırım. O da diyecek ki bu 8K'yı eksi 30'u alayım ben. Ne borcum kalsın ne de alacağım kalsın diyecek. Buradan 130 eşittir 26K'dan K 5 olur. Bize neyi soruyor? Akın'ın borcu. K yerine 5 yazarsam 100 eksi 70'ten Akın'ın borcunun 30 lira olduğunu buluruz. Doğru seçenek E şıkkı olur.